Mahkememiz devam ediyordu. Maalesef dün akşam çok kötü bir haber aldık. Yargıtay'da kararı bozmuşlar. Mertcan Avcı'nın cezası onaylanmış dört yıl ama maalesef caninin cezasını bozmuşlar. Niyetleri belli. E, şerefli hakimler bitmemiş. E, İzmir'de gereken cezayı da verdiler. E, Yargıtay bunu bozdu. Biz sonuna kadar mücadelemizi, hukuk mücadelemizi devam edeceğiz. Böyle olmaması lazım. Bir insan daha nasıl ölsün? Yani sen kızı diri diri cenin pozisyona getiriyorsun, iple bağlıyorsun, varile koyuyorsun, yakıyorsun. Ee, Yargıtay yok efendim, normal bir ölümmüş gibi cezayı azaltmak için elinde geleni yapmış. Adli tıp raporunun kararı var. on iki on bir tane profesörün imzası var. Diri diri yakılmış bu kızcağız. Canavarca hisle değil de nasıldır? Sanki benim kızım dün akşam yeniden gözümün önünde varilde diri diri yakıldı.